Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler beraber Esilayla ne yapıyoruz Esila? Sen söyle.
Video çekiyorum.
Ve saklambaç videosu arkadaşlar. Bu arada Esila'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar başta kanalının linkini bırakıyorum arkadaşlar. Ne yapıyor bu ya?
Haydi ben saymaya başladım. Piçu.
Tamam Esila, sen bir yere say. Şimdi ben de saklanıyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Arkadaşlar o kadar hızlı gitmem gerekiyor ki biliyor musunuz?
10, 15, 16, 19, 20.
Bismillah, aşağı düştüm.
Sen sus saklamaya ben.
Arkadaşlar biraz daha kötü bir yere arıyorum kendime ama. Evet şimdi burada Esila'yı da <laughs> giriyorum. Arkadaşlar nerede olduğumu biliyor Esila. Gerçekten çok kolay bir yerdeyim ve seni görebileceğim.
Beni görebiliyorsun.
Evet. Daha demin önümden geçtin de fark etmedin.
<laughs>
Ben şimdi bir yere çıktım, daha demin düştüm bir yerden de. Arkadaşlar görüyorsanız ki burada kuytu bir yer arıyorum. Arkadaşlar Esila nerede? Kaybettik. <laughs> Kayboldu demeye çalışıyorum. Neredesin Esila?
Bu ne?
Göremiyorum ya.
İmdat.
Bir dakika. Aşağı atlayalım arkadaşlar. Bir dakika. Ben daha demin video çekiyorduk, tamam mı? Arkadaşlar. Şey gitti.
Nerede be?
Bakalım yine öyle bir şey olduysa. Davet edeceğim dur. He yok olmamış, dünyadaymışsın. Ne kadar. Sen bulamıyorsun. Ya ben şu evin üstüne çıkacak mısın? Öyle demeseydim keşke. Şimdi bulur ve...
Nerede be?
Yok çıkmayacağım o zaman. <laughs> Vazgeçtim, çıkmıyorum. Çıkmayacağım. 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 Aa çok güzel bir yer buldum kendime. Mikoko.
Vardı, buldum.
Bakın arkadaşlar Esra nerede? Şöyle bir arayalım tarayalım değil mi? Nerede bu Esra? Esra online anladım da.
Esila nerede?
Yanlışlıkla bir yere girdim az önce.
Tamam, bir şey olmaz. Nerede bu Esila?
Kız neredesin? Akşam oldu.
Ben de olmadı. Bir dakika.
Ne?
Davetimi bir daha ediyorum.
Kız neredesin? Bakayım neredeymiş.
Davet ettim Esila seni.
Nereye saklandın sen?
<laughs> Ya!
Bay bay, sobelemeye uçuyorum.
Ya ben gideceğim, ben gideceğim, ben gideceğim. Ben gideceğim, bana ne, ben gideceğim, bana ne, ben gideceğim. Nereye saydın?
Sobe.
Neredeydi ya bunun sayış yeri? Pembe ağaca saymış olabilirsin.
Tabii.
Ebe!
Ay, ben ağacı saymadım.
Ya oraya say. Ebe, ebe.
Buraya saydım.
Ya!
Sobe. Hadi gel bir daha sayıyorum.
Neredesin?
Buradayım, ağacının yanındayım şu anda.
Hani geldin ya? Ben seni göremiyorum.
Kızım buradasın, bekle dur.
Ha gördüm, gördüm, geldim. Bu ağaçtasın.
Bekle ağaçta sayıyorum, bekle.
Nerede?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16,
Tamam neyse boş verin. Arkadaşlar hiç saklanmadığım bir yere gidelim.
20, 22, 23.
Tamam gittim. Arkadaşlar buraya çıkabilirsek iyi olacak ama çıkış yeri var mıymış ki?
Saydım.
Tamam. Bul beni. Aa, çıkış yeri yok. Çıkış yeri yok, olamaz. Nereye çıkalım şimdi? Sizlerce arkadaşlar. Aa! Cüp badanak, cüp badanak, cüp cüp. Esra gördüm. <laughs>
<laughs> Neredesin?
Gördünüz değil mi arkadaşlar? Allah bir şey yaklayın. <laughs>
Aa, oradasın.
O ben değilim belki, nereden biliyorsun?
Hayır.
O ben değilim. O ben değilim.
Sensin.
O ben değilim.
Sensin o.
O ben değilim.
Seni sobelemeye koşuyorum ben.
O ben değilim. Bak sana gösterebilirim.
Hayır ben.
Kendimi gösterebilirim.
Gördün sobe.
O ben değildim.
Hayır sobeledim.
O ben değilim.
Ne oluyor söyle.
<laughs> O ben değilim.
Ben anlama diye böyle giydim.
Merhaba. Tabii.
<laughs>
Tabii. Tabii.
Tamam. Sıra bende, ben sayıyorum. 2 dakikada bulacağım seni.
Bir dakika, bir dakika bekle.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 21, 140, 150, 160. Bitti. Bitti. Burada mısın? Gördüm. Göremedim ya da. <laughs> Nerede bu Esila? Yollara. Yollarda. Karada. Karada mı değil mi? Belli değil yollarda. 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 1, 2, 3. Ay buraya girmişim yanlışlıkla. Şuradan bakarsam bulabilirim. Esila şimdi seni bulacağım. Oraya çıkarsam iyi olacaktı ya. Oraya çıkarsanız bu arada çok iyi oluyor. Arkadaşlar. Kalorifere çıkın. Eğer bir arkadaşınızı arıyorsanız siz de şeye çıkın, buna çıkın. Ve buradan sonra bulursunuz zaten. Çok kolay. Ama çıkmayı başarabilirseniz.
Gördüm ben seni.
Ben seni biraz sonra göreceğim de. Göreceğim de. Buraya çıkmayı deniyorum bak şimdi. Daha demin de çıktım da şimdi.
Çıkamadın. Yine çıkamadın.
Evet, bir daha son defa deniyorum. Yoksa başka bir yola diyeyim. Hadi. Hop, çıktım. Bakalım Esila neredeymiş. Çıkamadım da böyle kaldım. Şöyle yukarı çıkamam. Baştan deneyeyim.
Öyle uçuyor.
Şimdi çıktım. Şimdi Esila buraya bağlanacağım. Seni bulacağım, tamam mı? Buldum, gördüm. Gördüm. Gördüm, hiç kaçma. Gördüm, ebelemeye gidiyorum. Arkadaşlar da gördü. Kaykayınla geziyordun.
Ebe.
Hangisi benim göster.
Çıktın şimdi gittin. Kaykayınla geziyordun.
Esra. Bekle yanına geliyorum.
Kaykayınla geziyordum bir kere.
Esra ben buyum, önde zıplıyorum.
Ne?
Ben buyum.
<laughs> Hayır. Gördüm oydun Esila. Power Pops yazıyordu hatta üstünde de.
Ben kaykayı bilmedim ki.
<laughs> Kamera kayıtlarına gösterebilirim istersen sana videodan sonra.
Esra bak bana şimdi. Hı?
<laughs> Uydum.
Hoppa.
Uydum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoya like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.